Herkese güzel bir gün, cumartesi akşamüstünden merhaba. Saat beş altı arası. Bakın burada kürek çekenler var. Kadınlı erkekli tempo tutarak gidiyorlar. Neredeyim? İdealtepe'deyim. Uzun zamandır çekeceğim çekeceğim dediğim videoyu inşallah çekiyorum. Daha önce mikrofonsuzluktan çektiğim video çok rüzgar sesliydi. Hiçbir anlamı yoktu. Bütün anlatımım boşa gitmişti. Bakın bir beyefendi arkasına oğlunu <laughs> almış. Oğlunun uykusu var. Salınıyor. Burada bir marina var. Tekneler, yatlar vesaireler. Ee, her şey hazır. Neler hazır? Kask zaten her zaman başımda. Çünkü daha önce yaşadığım trafik kazasından sonra dersimi aldım. Kask olmadan kesinlikle binmiyorum ve on yıldır eğittiğim herkese, bisiklet sürmeyi öğrettiğim herkese kaskın kesinliğini, şartlığını anlatıyorum. Bakın yattan çok güzel bir köpek çıktı. Ona da bir merhaba diyelim. Oo, çok da güzel. Orta yaşlı bir köpüşümüz. Ee, ışığım yanıp sönüyor. Çünkü tek elle bisiklet kullanacağım. Önlem almakta fayda var. Arka ışığım çok güçlü yanıp sönüyor. Zaten bunları her zaman yakıyorum. Bunun şarjı pilleri var. Hiç önemli değil şarjının bitmesine. Bu da şarjlı. Ee, gündüz bile far yakmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü bu karşıdakileri psikolojik olarak uyarıyor. Hem fark edilmenizi sağlıyor, hem de istediğiniz gibi bisiklet kullanmanızı yardımcı oluyor. Şimdi istediği kadar rüzgar olsun. Şöyle yakamı gösterdim az önce. Yakamda mikrofonum var. El bırakarak çekebilirim. Evet, şöyle çeviriyorum. Gördüğünüz gibi. Süngeri olan güzel bir mikrofon. Tekrar düzeltelim. Şurada güzel bir eğim var. Buranın keyfini yaşayalım. Aynı zamanda manzaraya bakalım. Bu telefon tutucu maalesef te-, içinde telefon olmayınca tıkır tıkır ses yapıyor. Ona lastik takmak gerekiyor. Böyle paket lastiği. O sesin iptal olmasını sağlıyor. Gelin biraz gölgeye geçelim. İnsanlar kaç, dört beş tane doğum günü gördüm. Doğum günü kutluyorlar. Balonlar vesaire. Çok şanslıyız. Bu dolgu alanı efsane bir doğa içeriyor. Çok güzel bir ortam içeriyor. Bakın şu tuttuğum yerde uzakta balonları ben görüyorum. Siz de görebilir misiniz bilmiyorum. Birazdan yine deniz tarafına çıkacağız. Burada aslında yol uzun ve kuru. O zaman şöyle yapraklara götüreyim sizi. Az önce buradan geldim. Yaprakları gördüm. Çocukların enerjisini, oyununu çekeyim. Arkadaşlar müsaadeniz var mı? Ben geçmek istiyorum. YouTube'da yayınlayacağım. El sallamak isteyen var mı? Harikasınız. Nasıl heyecanlandılar. Artık özellikle çocuklar çok önemsiyorlar YouTube'u, İnterneti, sosyal medyayı. Bakın burada da bir doğum günü. İyi ki doğdun yazıyordu sanırım. Keşke o kağıtlar renkli olsaydı. Böyle kahverengi olmasaydı. Ya da kendi tercihleri. Herkesin tercihi kendine.
Burada çok güzel spor aletlerimiz var. Salona gittim geçen. Çok komikti arkadaşlar. Abiler, ablalar, teyzeler. Herkes aynaya bakıyordu ya. Herkes aynaya bakıyordu. Devamlı suretle aynaya bakılıyor. Yani çalışmaktan çok aynaya bakılıyor ve bir tarzla, bir modla bakılıyor. Yırtıcı bakışlar. Kadını erkeği, küçüğü büyüğü. Çok garipti. Salonda asla spor yapamam, yapamam, yapamam. Müziğin gazıyla nereye kadar? Nereye kadar? Şu güzel, özgür, temiz hava, yeşillik varken. Buradaki aletler, salondaki bütün aletlerle eşdeğer. Müsaade et bana, ben geliyorum. Bakın burada daha büyük bir kalabalık var. Doğum gününe de benzemiyor. Fotoğraf çekiyorlardı. Şu an çekiyorlar. Ben de onları YouTube'a ekleyeceğim. YouTube için video çekiyorum. Sizi de böyle yayınlayacağım. <laughs> Hiç bakamıyorlar. <laughs> O kadar kilitlenmişler ki. Ee, YouTube'da yayınlanacaksınız. Haberiniz yok. <laughs> Belki denk gelir izlerler. Güzel bir köprüden geçiyoruz. Telefon tutuşu tıkır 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 tıkır. Ama Ugreen diye bir marka var. Bak şöyle okutayım sizlere. Harika bir marka. Xiaomi ilk çıktığında hala çok kaliteli. İlk çıktığında ilk keşfedenlerden birisiydim. Ee, muhteşemdi. Ugreen ondan da kaliteli. Kabloları, powerbankleri, şarj aletleri, neleri neleri neleri. Mesela H D M I kablosu almıştım. Efsaneydi ve çok uygun fiyatlara. Çok özenli ürün, çok özenli paketleme vesaire vesaire. Ekşi Sözlüğe Ugreen yazın ve okuyun. Ben oradan keşfettim. O kadar olumlu yorum var ki. Şimdi deniz tarafına mı gidelim, ne dersiniz? Hadi biraz deniz havası alalım o zaman. Tatırım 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 böyle denize doğru gidelim. Kaçak yok. Sağ şeyden gidelim, betondan gidelim. Çimden gitmeyelim. Şu telefonu daha güzel tutmak istiyorum. Daha sağlam. Harika. Ah, telefonu çevrim dışına aldım. Aranmak istemiyorum şu an. Çok keyifli bir video çektiğimi hissediyorum. Uh, tek elle yatırmak da riskli oluyor ama zevkli. Tehlike, korku, çok keyifli öğeler, unsurlar. Bakın güllerimize, sarı güllerimize. Ee, geçen haftalarda güller çok daha canlıydı. Mevsimle alakalı soluyorlar. Zamanla ve mevsimle alakalı. Bu tarafta da şenlik var. Ama biz denize mi gidelim? Hadi denize gidelim. Biraz deniz, biraz kara. Maltepe'ye doğru gidelim. İdealtepe'den nereye geçiyoruz? Bir sonraki istasyonun adı neydi? Ee, unuttum. Neyse, çok önemli değil. Aa, yüzüyorlar. Bakın burada. Triatloncular antrenman yapıyorlardı. Burası orası sanırım. Evet, burada su temizmiş ve insanlar yüzermiş. Ve ben gelip hala yüzmedim. Kendime çok kızıyorum.
Bakın simit var. Yüzme bilmeyen birisi acemi simitle yüzüyor. El bırakan bir genç gördüm. YouTube'da yayınlayacağım seni. Çok şanslısın. Bakma arkana, bakma. Oh, benim işaretimi yaptı. Muhteşem. Benim işaretimi yaptı. Her yerde, her videoda yaptığım işaretimi yaptı. Hatta dövmesini yaptırdım. Şimdi el bırakayım göstereyim. Biraz hızlanmam lazım. Bakın. Bak burada gölgede kaldı. Vitesi ayarlıyorum. Bakın burada var ama görünüyor mu bilmiyorum. YouTube'da yayınlayacağım. Muhteşem. YouTube'a çıkacaksın. Harika. Evet, yüzülen yer burası. Bakın burada insanlar yüzüyorlar. Şu an yüzsem şortum yok. Şu an yüzsem şortum yok. Bakın insanlar ne yapıyorlar? Dans, ip atlama provası. Çok güzel. Şöyle sırtım uyuştu. O yüzden el bırakmak zorundayım. Tek elle eğilmek bisiklette beni yordu. O zaman denize bakalım biraz. Ne dersiniz? Ee, rüzgar çok sorun çıkarmayacaktır. Hatta mikrofonun önüne şöyle elimi tutayım. Gözüküyor mu bilmiyorum. İyice engelleyeyim rüzgarın sesini. Bu uzun direkleri ben yeni fark ettim. Daha önce var mıydı yok muydu bilmiyorum. Eğer ben görmediysem yazık bana. Bu nasıl gözlemcilik? Bakın bir patenci genç çocuğumuz keyifle paten yapıyor. Çok şükür paten yapanların, kaykay yapanların sayısı arttıkça artıyor. Aynı zamanda bisiklet. Çıplak bir beyefendi geliyor. Kaskı yok, hızlı geliyor. Kask hayat kurtarır diye bağıralım mı? Bağıralım. Kask hayat kurtarır ama kulaklığı da var. Oo, risk üstüne risk. Burada da yüzülüyormuş. Hatta burada daha çok yüzülen var. Vay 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 vay, harika. Ya ben ne kadar çok şey kaçırıyorum. Aman. Aman hanımefendiyle çarpışacaktık. Vay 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 vay. Şu uca götürebilirim sizi ama yorucu olur. Yolumuz uzun. Yolumuz uzun. Dönelim, yüzenlere bakalım. Ve ilerleyelim. Evet, hızlanalım. Gölgemizi çekelim. Evet, işaretimizi yapalım ama gölge gölge üzerine bindi. Şimdi gözüküyor. Harika. Burada bir şeyler kesip içiyorlardı. Bir saat önce de yapıyorlardı bunu. Hala yapıyorlar. Çocuk parkımız. Birkaç tane hem de.
Buralar doldurulurken ben çok karşıydım. Çoğu insan gibi ama şu an karşı değilim. Doğayı dolduruyoruz doğru ama bu kadar insana da doğayla, çocuğa özellikle doğayla buluşma imkanı sağlıyoruz. Denizle buluşma imkanı sağlıyoruz. Bilmiyorum, derinlemesine bu konuyu araştırıp konuşmak lazım. Ben bu kadar bilgiyle karşı değilim. Bakalım gençler bana yer verecekler mi? Söylemeden bir şey verdiler. Pardon.
Abi kamera var, bakın diyorum cumartesi pazar günü.
Hanımefendinin bir problem vardı, anlamadım. Ağlıyor gibiydi. Geçen çocuğunu kaybeden bir hanımefendi vardı. Allah'ım yardım et deyip duruyordu. İnsan çocuğu nasıl kaybeder diye düşünmedim değil. Evet, tehlikeli bir araç geliyor. Yolu çok kaplıyor. Ama hız kesmek istemiyorum. Merhabalar diyorum ve geçiyorum. Evet. Evet, telefona kayıt yaptığım için herkes görüp bir ilginç bir şekilde bakıyor. Bakın bu solda muhteşem bir koşu alanı yaptılar. Burada insanlar koşmaya başladı. Çok keyifli. Ben hala koşmadım. <laughs> Avrasya Maratonu var sanıyorum altı Kasım'da. Ee, altı Kasım'da. Onun için antrenman yapıp koşmayı de- denemeye vaktim yok. Bisiklet derslerim çok yoğun. Ee, o yüzden belki katılacağım, öylesine koşacağım. Kayıt yapmam lazım, unuttum. İnternetten kayıt yaptırmalıyım. Burada da yine teknelerimiz var. Burada kano yapıyorlar. Bakın hazırlanıyorlar hatta. Kano eğitmenleri var. Burası Maltepe. İlgilenirseniz burayı bulmanız çok kolay. İnsanlara sorarsınız, onlar da size gösterirler. Ben bunu da yapmadım. <laughs> Ne kadar çok şey yapmamışım. Bisiklet bu kadar mı aklımı almış benim? Olacak gibi değil. Evet, yine sırtımız uyuştu. El bırakma zamanı. Bakın belediyenin kiralık bisikletleri artık yediden yetmişe herkes biniyor ama hiçbirinde kask olmuyor. Çünkü hiçbirinde bisiklet kültürü yok. Haklılar mı? Haklılar. Ben de bir zamanlar böyleydim. Kaskı önemsemezdim. Bu mavi yol bisiklet yolu. Oraya girmiş. Şu an ben de bir buçuk saat önce de gördüm. Ayaklarını toprağa koymuş, laptopunu almış. Çalışıyor. Muhteşem. Muhteşem muhteşem. Dedikoduya devam. Herkesin dedikodusunu yapacağız. Büyük bir gemi gidiyor. Nasıl bir gemi? Güneşten çok sezemiyorum. Yolcu gemisi. Geniş bir beton alan. Yavaş yavaş yok. Yolun sonuna geliyoruz ama ortalardayız henüz. Güllerimiz beyaz gül, kırmızı gül. Güller arasından gidiyoruz. Elimi mikrofona kapatayım. Hiç rüzgar sesi olmasın. Hadi bisiklet yoluna girelim. Ne dersiniz? Biraz mavi yolumuzdan gidelim. Mavi yolumuz biraz solmuş durumda ama sağlık olsun. Sağlık olsun.
Bakın burada da oturacak, isminin ne olduğunu bilmediğim şeylerin içinde gencecik arkadaşımız sigara yaktı. Karizmasını çizdi, alt üst etti. Ne karizma kaldı ne güzellik. Sigara kadar anlamsız, saçma bir şey yok. Yok yok yok. Şimdi ben sigara kullanan birisi olsaydım böyle anlatacaktım. Ya, gördüğünüz adalar, büyük ada en baştaki. Yanında Heybeliada. Sonra da Burgazada. Adalar dört tane. <laughs> Bunlara Prens Adası da deniyor. Böyle böyle. Oysa ne gerek var ya? Ne gerek var? Ne mis gibi nefes, derin bir nefes aldım mı? Buradan Pendik'e kadar konuşurum icabında. Ve tiyatro eğitimi de alıyorum. Diyaframdan nefes almayı öğrendim. Hala da öğrenip geliştiriyorum. Karnıma nefesi doldurup uzun uzun konuşabiliyorum. Pardon, pardon, pardon. Telefona daldın, çarpışacağız. YouTube'da yayınlayacağım, haberin olsun. <laughs> Eyvallah diyor. <laughs> Telefonlar çok kaza yaptırıyor bize. Hep telefona bakarak yürüyoruz. Kamburluk üstüne kamburluk. Evet, kulağına tıkamış. Patenci üstüme geliyor. Dünyadan haberi yok. Onu da yayınlayacağım. Şşt. Hepsini yayınlayacağım. Yaktım çıranızı, üstüme üstüme gelenler. Şimdi bu yayıları da uyaracağım. Bakın ne tatlı uyaracağım. Bakın bakın, iyi izleyin bakın. Pardon, bisiklet yolu tehlikeli olabilir sizin için. Tamam. <laughs> Tamam dedi. <laughs> Bakalım çıktı mı? Hala çıkmadılar. Sağlık olsun. Belki birazdan çıkarlar. Evet, bisiklet yoluna devam. Çıkıyorlar. Süper. Bakın çıkıyorlar. Çıkıyorlar. Birisi Mario oynuyor. Mario sesi. Mario'nun zıplama sesi. Adalara dönelim. Denize dönelim. Şöyle. İlerideki kano mu? İçinde dört kişi mi var? Kano sayısı da artıyor her geçen gün. Evet, bir çocuk başıboş, aile ilgisiz, bisikletler geliyor karşılıklı. Çekil yoldan, çekil. Çocuğa dikkat edin, burası riskli. Amcamız, harika bir müzik, herkese yayın. Oysa tam tersine şu sessizliği bozuyor. Dalga sesini, rüzgar sesini, yaprak sesini, martı sesini, her şeyi bozuyor. Ah ah amcacığım, ah çok yanlış yoldasın. Çok bu kadar insanın günahına giriyorsun ya. Ah ah. Kulaklık denen şey icat olalı altmış üç yıl oldu. Bakın yine iki kişi var, çok tatlılar. Pardon, bisiklet yolu tehlikeli olabilir. Aman dikkat. İyi de be. Açıklaması olamaz bunun. Bakın nasıl gittiler. Bir de iyi de diyor bana. İyi de iyi de diye bir şarkı vardı. İyi de iyi de. Evet, muhteşem bir köprü. Ya bu videoyu ben uzun zamandır yapacaktım. Bu kadar keyifli olacağını bilseydim çok daha önceden yapardım. Ben şu an çok keyif alıyorum. Umarım sizler de izlerken keyif alıyorsunuzdur.
Umarım ülkemizin sorunlarına parmak bastığımız bu videoda. <laughs> Bakın bir beyefendi kaskı yok, genç. Hızlı gaza gelmiş, kulaklıkla mı? Evet, kulaklığın gazı ve sert bir bakış. Bluetooth kulaklık, sert bir bakış. Ama nereye kadar sürdürecek bu performansı bilemiyorum. Ah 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 ah. Ah ah ah. Biraz adalar. Biraz modalar. Hanımefendi ve kaskla ilgili bir uyarıda bulunalım. Bakalım lastikleri şişmiş, koltuk ayarı yüksek. Kask hayat kurtarır. Cevap gelmedi. Keyifsizdi, yüzü asıktı. Cimbomlu ben geliyorum. Bir Fenerli olarak üstüne geliyorum. Oysa ben takım tutmuyorum. Futboldan hiç ama hiç hoşlanmıyorum. Bu virajı döndükten sonra yolumuz bitiyor. Hazır mısınız? Kaskı olmayan, kulaklığı olan, risk üstüne risk alan bir kişi daha. Kulaklıkla bisiklet sürmeyiniz. Sürüyorsanız da yavaşçacık gidiniz. Çok dikkatli olunuz. Bakın bir doğum günü. Balon var, yazı yok. Palyaço yok. Evet, uyarılacak iki kişi daha. Üstüne sürüyoruz önce. Bisiklet yolu tehlikeli olabilir. Sizi korkutmam lazım. Evet. Bakalım hala yürüyorlar. Çıkmadılar. Bakın. Oturan iki tane beyefendi de bana bakıyorlar. Bu motosiklet burada olmamış. Kimin? Motosiklet burada olmamış. Olmamış, yakışmamış. Bir aile. Plakası da var.
Yüzüyor. Aras bir adam yüzüyor.
Ne olmuş? Ne olmuş? Az önce de ben yüzüyordum. Bir adam yüzüyor. Durun Aras'a takılalım biraz. Aras keyfin yerinde maşallah. Şimdi bu kadar insan nasıl çıkaracağız bu yoldan? Bisiklet yolu tehlikeli olabilir sizin için. Bisiklet yolu çok tehlikeli. Ya çarpışırsak?
Dünya, dünya bir kere bir kere geldiler.
Dünyaya bir kere gelmişler. Bisiklet yolu tehlikeli arkadaşlar. Ne yapacağız? Güneş var ya o yüzden. Güneş, ay canım benim. Cehennemde de sıcak var. Yanarız hep beraber. Sıcak var. E haklılar. Yalan da değil. Biz de biraz bekleyelim. Kenardan gidelim. Ha, haklılar, haklılar. Kimseyi fazla yadırgamamak lazım. Şöyle bir cümle öğrendim. Düşünmek çok zordur. Bu yüzden yargılıyoruz. Çünkü ihtimalleri düşünmüyoruz. Bir dünya ihtimali olabilir insanların burada yürümesiyle alakalı. Başlarına güneş geçiyordur, hastalık vardır, şudur budur. Şimdi mesela bunlara bu konuyu anlatalım. İlerisi daha gölge. <laughs> İleriden hızlı yürüyün, gölgeden devam edin. Şarjlı bisikletlerimiz popülerlik üstüne popülerlik kazanıyorlar. Oysa onlara bisiklet demek çok yanlış. Başka bir isim bulmak lazım. Hiç alakası yok bisikletle. Devamlı basıyorsunuz. Düğmeye gidiyorsunuz. Gençler kağıt oynuyorlar. Ama çekemedim. Fazla da insanları çevirmek istemiyorum. Evet, sahipsiz bir çocuk. Bakın ah gel de çarpma. Pardon, bu çocuk çok risk altında. Bunu sahipsiz bırakmayın.
Ah, çekiyorum. Vallahi çektim. Vallahi çektim. Küçücük çocuk el kadar, yani çarptığınız zaman onun yaşama ihtimali o kadar düşük ki. Kiralık bisikletler üç tane kalmış. Para yatırıyorsunuz kredi kartınızdan aplikasyona. Sonra alıyorsunuz gidiyorsunuz. Saati kaç para? üç lira beş lira. Dakikası, saati tam hatırlamıyorum. Uzun zamandır kiralamıyorum. Ve şöyle bir sorun yaşıyoruz. İnsanlar birbirlerinden medet umuyorlar. Kimse bu düğmeye basmıyor. Aa, düğme bozulmuş. Yok, bozulmamış. Evet, burası gördüğünüz gibi e, Huzurevi'nin şeyi. Maltepe Bağlarbaşı yazan yerden Huzurevi'ne tırmanıyorsunuz. Huzurevi Köprüsü'ne çıkıyorsunuz. Yani bu istikamette Huzurevi. Bu taraftan biraz gittikten sonra da Maltepe Köprüsü'ne çıkıyorsunuz.
Yanmasını
Bu kadar görüntü yeter. Kendinize iyi bakın. Sahille kalın, doğayla kalın, yeşille kalın. Hoşça kalın. Kask başınızda olsun. Çocuklara dikkat. Işığınız yansın. Bakın muhteşem bir beyefendi. Her türlü önlemini almış. Kulaklık yok, kask var, gözlük de var. Bakın benim gö- gözlüğüm de yok mesela. Gözlüğüm kırıldı. Ee, yeni bir gözlük ayarlamadım. Gözüme sinek kaçsa, bir şey kaçsa panik yaparsam düşeceğim. Birilerine çarpacağım belki. Güvenlik her şeydir. Karizma hiçbir şey. Hele spor salonunda aynaya bakmak, tarz yapmak, şekil yapmak berbat bir şey. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bekleyin.